Bugüne kadar her türlü rutini denedim. Sabahın 5'inde kalkmak olsun, meditasyon yapmak olsun, günlük yazmak olsun, kitap okumak olsun, her birini denedim. Hatta 6 ay boyunca her gün aralıksız 1 saatten fazla meditasyon yaptım. Ve bir girişimci için hangi rutinin en iyisi olduğunu buldum. Eğer siz de bunu öğrenmek istiyorsanız bu rutinin adı rutinsizlik rutini. Bu videoda nasıl olduğundan bahsedeceğim ve bu rutin sizi gerçekten rakipsiz yapacak. İlk olarak uyku konusuyla başlamak istiyorum. Çünkü konu uykuysa genelde üretkenlik, girişimcilik, kişisel gelişim vesaire alanında uyku büyük bir şerefsizlik, büyük bir adilik olarak görünüyor. Mükemmel bir yanlış bu dostlar. Mükemmel bir yanlış. Uyku yoksa beslenme pek bir işe yaramaz. Spor pek bir işe yaramaz. Gerçekten spor ve beslenmenin dahi önünde bir şey varsa o da iyi bir uyku almaktır. İyi bir uyku performans demektir. Gece 12'de yatıp günde 7 saat, 8 saat uyku almamayı düzenli bir hale getirdiğinizde deliden farksız bir insana dönersiniz. Uykusuzluğun silah olarak kullanıldığı kültler var dostlar. Yanlış anlamadınız. Sizi kendilerine daha kolay itaat edebilin diye bazı mesela askeri yapılanmalar ya da yabancı kültlerde bunu yapıyorlar. Sizi erken kaldırıyorlar, sizi uyutmuyorlar. Neden biliyor musunuz? Sadece kolay itaat eden bir insan haline gelin diye. Çünkü uykusuz kaldığınızda zihnin, beynin ön kısmı zayıflıyor. Mantık devre dışı kalıyor. Kolay itaat eder bir hal diyorsunuz. Duygusal bir yapıya bürünüyorsunuz. Dediğim gibi insan ön beyni zayıfladığı için artık sanırım amigdala daha böyle bir baskın hale geliyordu ve düşünmek, sorgulamak, hayır demek gibi işlevlerimiz zayıflıyor uykusuzlukla birlikte. Hatta şunu duymuştum. Bir iş adamının yaptığı uluslararası toplantılarda genellikle karşı tarafın, bakın buna dikkat etmenizi istiyorum. Genellikle karşı tarafın uykusuz olduğu vakitlere toplantıyı denk getirip onları kolayca ikna ettiğini duymuştum. Neden? Çünkü karşı tarafın geç vakitlere doğru toplantıya katılmasıyla birlikte onları uyku bastırıyor ve mantıktan uzaklaşıyorlar ve artık hani birilerine kolay itaat eder haline geldikten sonra da adamın satış teklifini <laughs> kabul ediyorlar. Çok acımasızca gözüküyor. Ben sadece uykunun ne kadar önemli olduğunu anlatmak için bunu ele alıyorum. Demem o ki başarılı rutinlerde uykusuz kalmanın tahmin edemediğimiz kadar yan etkisi var. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Asla bir rutinde asla sabah 6'da kalkılması hepimiz için çok iyidir, sabah 8'de kalkılması hepimiz için çok iyidir diye bir şey olamaz. Herkesin saati farklıdır. Herkesin sabahı farklıdır. Ben bunları zaman geçtikçe öğrendim. Ben bunları gerçekten onlarca insanla birlikte çalışınca anladım. Kimsenin 5'i yok abi. Kimsenin 6'sı yok. Sizin Sizin saatiniz kaç? Bunu belirlemeniz gerekiyor. Her gün belirli bir vakitte yatıp belirli bir vakitte kalkıyor olmanız yeterli. Her gün 8'de kalkın. 9'da 10'da kalkmayın da yani her gün 8'de kalkın. 5'te kalkmanıza gerek yok. Eğer bir aralık seçecek olsam 5 ila 8 arası derdim. Bu vakitlerden birini seçin ve sürekli o vakitte kalkın. Gece yattığınız saatte 7 ila 8 saat uyku alabileceğiniz bir saat olsun. Kalktıktan sonraki kısma geliyorum dostlar. Zihnin en açık olduğu zaman. Ben şöyle bir tabir kullanıyordum. Zihin trafiğinin hiç olmadığı zamanlar, kalktıktan sonraki vakitler. Ben bu vakitlerde tam olarak bir saat okumaya ayırıyorum. Okuyorum. Kimse rahatsız etmiyor. Ben şu 5.30'da kalkıyorum. O yüzden kalktığım vakitlerde kimse ayakta olmuyor. Muhtemelen sizde de ayakta olmaz kimse. O vakitlerde sizi kimse rahatsız etmeyebilir yüksek ihtimalle. Eğer rahatsız ediyorsa biraz yarım saat erken kalkın onlardan. Ve güzel bir okuma yapın. Ben bir kahve, bir kitapla günümün en güzel vaktini o vakitlerde geçiriyorum. En güzel vaktini o vakitlerde yaşıyorum. Hiçbir şekilde rahatsız edilmiyorum. Harika bir vakit kitap okumak için. Kalktıktan sonra hiçbir şekilde elinizde telefon abi olmamalı. Kalkar kalkmaz telefonu elinize almamalı ve bildirimleri kontrol etmemelisiniz. Instagram'a girmemelisiniz. Bunu yapmamalısınız. Aynı zamanda yatarken de yapmamalısınız da oraya birazdan geleceğim. Ama rutin boyunca buna dikkat ederseniz faydasını çok göreceksiniz. Kalkar kalkmaz telefonunu elinize almamak. Daha sonra dostlar bu bir saati kitap okuyarak geçirip direkt ne yapıyoruz biliyor musunuz? İşin başına geçiyoruz. Başlıyor. Hustle mod dediğim ikinci kısma geldik. Telefonu hiçbir şekilde elinize almıyorsunuz. Aralıksız 4 saat, 5 saat, eğer ki yapabiliyorsanız 4-5 saat, yapamıyorsanız birazdan alternatiflerini söyleyeceğim. Aralıksız çalışıyorsunuz. Şöyle oluyor. Mesela kalktınız, bir saat okumayı yaptınız, direkt bilgisayar başına geçtiniz. 4-5 saat aralıksız deep work yapıyorsunuz. Ve bu mükemmel vakitte telefonunuzu elinize dahi sürmeyip günün en önemli işlerini bir bir hallettiğinizi gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Ve bir daha şunu fark edeceksiniz, gün içinde böyle hiçbir üretken olduğunuz vakti kolayca bulamayacaksınız. Daha doğrusu günün en önemli işlerini, en fazla işini sabah vakitlerinde, yani bu vakitte yapmış olacaksınız. Sabah mesela 5.30'da kalktım, 6.30'a kadar kitap okudum. İşin başına geçtim. 4 saat, 5 saat aralıksız bir şekilde çalıştığımda ne oluyor biliyor musunuz? Öğleden sonra bir daha çalıştığım zamanlarda asla o verimliliği yakalayamıyorum. Burada yemek yememiş olmanın vermiş olduğu büyük bir güzellik var. Onu da dikkat ettiyseniz yemek yiyin demedim abi. Çünkü yemek yemeden işin başına geçmenin bir faydası var. Hem zihinsel anlamda hem bedensel anlamda faydası var.
Oraya geliyorum şimdi. Mesela 7'de kalktığınızı farz edelim. Bir saat kahveyle birlikte kitap okudunuz. Direkt işin başına geçtiniz. Hiçbir şey yemediniz. Eğer ki mümkünse 12'ye kadar hiçbir şey yemeyin. Tabii ki bu herkes için mümkün olmayabilir. 2 saat, 3 saat boyunca da hiçbir şey yemeyebilirsiniz. Önemli olan ağzınıza hiçbir şekilde yemek koymadan o süreçte deep work yapmak. Neden? Çünkü yemek yedikten sonra insülin yükseliyor. Yemek sonrası uyku hali geliyor. Zihnimiz yavaş düşünmeye başlıyor. Ancak açken zihin daha berrak çalışıyor. Dikkat süresi artıyor ve düşünme kolaylaşıyor. Bu arada bunları buradan okuduğuma bakmayın. Bunları ben yaptığım için söylüyorum şu an size. Hiçbir şekilde ChatGPT'ye ya da işte sağa sola bakıp da ya bunlar iyiymiş tavsiye vereyim demiyorum dostlar. Gerçekten deniyorum, uyguluyorum. Ve bu benim çok uzun zamandan beri her türlü rutini deneyip en sonunda aynen abi buymuş dediğim rutinsizlik rutinim. Harika sonuç veriyor. Evet, kalktıktan sonra ben mesela 4 saat, 5 saat, 5 saat genelde aç kalıyorum. Abi yapabilen 5 saat yapsın ama bu çok kolay değil. Yani ben de hani bozduğum zamanlar oluyor. 5 saate tamamlamaya çalışıyorum ama 3 saatte bazen bozuyorum. Çünkü kolay değil abi. Ama bir süre sonra zihin aç kalmaya programlanıyor. Mesela siz normalde her gün sabah 8'de yemek yiyen bir insansanız bunu 12'ye çekmeye başladığınızda ilk, ya da 12 demeyelim hadi 11 diyelim, 10 diyelim. İlk zamanlarda zorlanıyorsunuz. Fakat daha sonrasında zihin kendini buna göre programlıyor. Artık açlık hormonları buna göre düzenleniyor ve vakti geldiğinde hormonlar yükselmeye başlıyor. Çok acayip geliyor bana zihinsel meseleler, hormonal olaylar. Neyse, şimdi kalktık, bir saat kitap okuduk kahveyle birlikte. 3-4 saat, 5 saat derin çalışma yaptık. Sonra 1 saatlik bir ara var. O 1 saatlik arada yemeğimizi yiyoruz. Günün ilk öğünü. Yemeği yiyoruz ama fazla düşünmüyoruz. Hemen hızlıca hallediyoruz ve direkt işin başına geçiyoruz. Dostlar, bunu sürekli yapamayabilirsiniz. Bu biraz hardcore bir rutin ama yaptığınız zaman çok mükemmel verim aldığınızı göreceksiniz bu rutinde. Fakat her güne olabilecek, sürekli hayatınızın bir parçası olabilecek bir rutin mi? Biraz zor açıkçası. Ben de bunu sürekli yapmıyorum. Fakat kilitlendiğim zaman, mesela şu an uzun bir süredir yapıyorum. Bu rutini devam ettiriyorum. Harika. Şimdi dostlar, öğlen bir saat molamızı verdikten sonra molada yemeğimizi yiyoruz ve yine istersek ikinci kahvemizi alıp işin başına geçiyoruz. Bu ikinci işin başına geçişte daha böyle hani toplantı olabilir, toplantılarınız varsa onları yapabilirsiniz, görüşmeleriniz varsa onları yapabilirsiniz. Artık böyle telefonun bildirimlerini açabilirsiniz.
Öyle diyeyim. Telefonu elinize alın demiyorum ama telefonla işleriniz varsa ya da arkadaşlarınızla ya da iş arkadaşlarınızla toplantılarınız vesaire varsa öğleden sonra bunları gerçekleştirin. Ama sabahki periyotta hiçbir şekilde bunları da gerçekleştirmeyin. Çok lazım olmadığı sürece. Ama araya meeting alabiliyoruz ikinci periyotta. 5'te, tam olarak 5'te gym'e gidiyoruz. Dostlar, gym'e gittik. 1-1,5 saatlik gym session'ından sonra akşam artık 6'da 7'de eve geliyoruz ve yemeği yiyoruz. Olayı kapatıyoruz. Akşam saat 7 ila 9 arasında da soft bir mod var. Nasıl? Bilgisayar başında böyle çıtır işler yaparak, bilgisayar başında belki sevdiğiniz işleri yaparak vakit geçirmek. Geriye kalan işler varsa onları halletmek ama daha soft bir modda ilerliyoruz. Tam saat 9'a doğru yaklaştığında yarın, yani ertesi gün olduğunda kalkar kalkmaz hangi işleri yapacağımı bir kağıda yazıyorum. Bunu paylaşmıştım Telegram kanalımda. PTT yazıyorum. Plan Tomorrow Today altını çiziyorum. Ve birinci madde. Yarın kalktığımda ne yapacağım? Ha tamam, web sitede şu düzenlemeleri yapacağım. Tamam, VSL'de şunu yapacağım. İşte mailde şunu yapacağım, bilmem ne. Direkt olarak birinci sıradan başlıyorum ve 2, 3, 4 diye yapmaya başlıyorum onları. Evet, daha sonra ne oluyor biliyor musunuz? 9'da yatağa gidiyorum. <laughs> Bazen 8.30'da gittiğim oluyor. Ben bunu abartıyorum. Neden? Çünkü evli değilim. Neden? Çünkü bu şekilde hoşuma gidiyor. Uyumayıp ne yapacağım diyorum. Yatağa gidiyorum. 10, 10.30'a kadar kitap okuyorum. 10.30'da yatıyorum abi. 10.30'da yatıyorum ve sabah 5.30'da kalkıyorum. Kesinlikle ihtiyacınıza göre bir rutine sahip olmalısınız. Mesela ben şu an meditasyon yapmıyorum ama insanlara meditasyon yapmayın diye, meditasyon yapmayın saçma, gereksiz diye de bir tavsiyede bulunmuyorum. Neden? Çünkü bazı adamın ona ihtiyacı olabilir abi. Bazı adamın visualizing'e ihtiyacı olabilir. Bunu insanlar bilmiyor ve şöyle diyor: ya dostum salak mısın, bunlarla vakit mi kaybediyorsun? Hayır. Bu adamın zihniyle alakalı. Bu adam onu yaptığında özgüveninde değişim yaşanıyor. İnancında, zihninde değişim yaşanıyor. Bu çok önemli bir konu. Ve bu adam bu sayede işinde daha iyi oluyor. Anlatabiliyor muyum? Eğer ki evliyseniz bu arada bu rutinin belki yarısını gerçekleştirebilirsiniz. Yani yarısı, belki yarısından biraz daha fazla kısmını gerçekleştirebilirsiniz. O kadarlık bir performans alabilirsiniz. Eşinize vakit ayırmanız gerekir, çocuğunuza vakit ayırmanız gerekir. Ama rutinsizlik rutini. Dostlar, kalktıktan sonra bir saat kitap okuyup, işin başına koyulup, sonra ara verip yemek yiyip, sonra tekrardan işin başına koyulup, spora kadar aralıksız çalışıp, sonra spora gidip, sonra yemek yiyip, sonra soft modda takılıp, sonra yatarken kitap okumak ve sonra yatmakla sonuçlanıyor. Bundan daha iyisini bulamadım. Bu üretken olduğum en iyi rutinlerden biri. Diğerleri biraz daha böyle zihinsel anlamda bana iyi hissettiriyor. Ama en iyi projelerimi hep bu zamanlarda çıkartıyorum. O yüzden size de tavsiye etmek istedim. Videonun sonuna da geldim. Kendinize dikkat edin. Selamlar.